Evet arkadaşlar, türev uygulamalarının önemli bir bölümü ekstremum nokta türev ilişkisiyle karşınızdayız. Öncelikle burada tanımlamamız gereken önemli bir kavram var. Ekstremum nokta. Nedir ekstremum nokta bir fonksiyonda? Bakın, f A B kapalı aralığında reel sayılara tanımlanan bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyonun tanımlandığı aralık olan A B aralığında bir x sıfır apsisli noktasında fonksiyon o aralıktaki aldığı, fonksiyonun aldığı bütün görüntülerden küçük kalıyorsa x eşittir x sıfır apsisli nokta fx'in bir yerel minimum noktasıdır. Fx'in bir yerel minimum noktasıdır. Tekrar edersek, tanımlandığı aralıkta, tanımlandığı aralıkta fonksiyonun o aralıkta aldığı bütün değerlerden küçük kalan görüntüye fonksiyonun o noktadaki nesi diyoruz? Yerel minimum noktası diyoruz. Şöyle bir grafik çizerek olayı daha iyi anlamanızı sağlayayım. Bakınız, f A B kapalı aralığında tanımlı bir fonksiyon olsun. Tabii ki bu fonksiyon çizimden de anlaşılacağı gibi sürekli bir fonksiyon. Bakınız, x sıfır apsisli nokta fonksiyon üzerinde şu nokta olup bu fonksiyonun bu aralıkta aldığı bütün görüntülerin en küçüğüdür. Dolayısıyla bu nokta fonksiyonun nesi oluyor? Yerel minimum noktası oluyor. Anlaşıldı mı? Güzel. Yerel dememizin sebebi ne? Bu aralıktaki en küçük değer. Yani bu kapalı, A B kapalı aralıktaki en küçük değer. Tersine bu A B kapalı aralığındaki bir x sıfır apsisli noktada fonksiyon o aralıkta aldığı her x değerinden büyük bir görüntüye ulaşıyorsa x eşittir x sıfır apsisli nokta fx'in bir yerel maksimum noktasıdır. Neymiş arkadaşlar? Bu sefer yerel minimumun tersine fonksiyon x eşittir x sıfır apsisli noktada A B kapalı aralığında fonksiyonun aldığı bütün görüntülerden daha büyük bir görüntü ya da daha büyük bir değer alacak. Grafik üzerinde anlatırsak, bakınız A B kapalı aralığı, A B kapalı aralığında bir x sıfır apsisli nokta. Bu x sıfır apsisli nokta fx'in bu aralıktaki en büyük görüntüsüne ulaşıyorsa, en büyük görüntüsüne ulaşıyorsa o zaman x eşittir x sıfır apsisli nokta fx'in nesiymiş? Yerel maksimum noktasıymış. Güzel. Yerel minimum nokta ve yerel minimum maksimum noktayı tamamladık, tanımladık. Farkındaysanız şu ana kadar türevle alakalı hiçbir şeyden söz etmedim. Türeve daha hiçbir şekilde olayı bağlamadım. Peki bir fonksiyonun bir aralıkta, tanımlı olduğu aralıkta birden fazla yerel maksimum noktası, birden fazla yerel minimum noktası olabilir mi? Olabilir. Birden fazla yerel maksimum, birden fazla yerel minimum noktası olabilir. Örneğin yerel maksimum noktalarında ordinatı en büyük olanına mutlak maksimum nokta, yerel minimum noktalarının arasında birden fazla yerel minimum noktasının arasında ordinatı en küçük olan noktaya ise mutlak minimum nokta diyoruz. Evet, mutlak minimum nokta diyoruz. Hemen örneğimize göz atıyoruz. Hemen örneğimize göz atıyoruz. Bakın yukarıda fx fonksiyonunun eksi altı sekiz kapalı aralığında grafiği verilmiş. Bu fonksiyonun eksi altı sekiz aralığındaki ekstremum noktalarını ve bu noktaların karakterlerini tespit edeceğiz. İlk bakışta bu fonksiyonun kaç tane ekstremum noktası vardır diye size sorsam, kaç tane ekstremum noktası vardır diye size sorsam ne dersiniz bana? Hemen dört tane kafadan ekstremum noktayı sayarsınız. Ama arkadaşlar unutmayın. Bu fonksiyonun bu aralıkta eksi altı sekiz aralığında tam altı tane ekstremum noktası var. Nedir bu ekstremum noktalar? Bakın. Kapalı aralık olduğu için uç noktalar, yani eksi altı apsisli nokta ve sekiz apsisli noktalar da ekstremum noktadır. Şimdi gelelim bu noktaların karakterlerini belirlemeye. X eşittir eksi altı apsisli nokta. Yerel minimum mudur? Yerel maksimum mudur? Mutlak minimum mudur? Mutlak maksimum mudur? O zaman dört seçeneğimiz var. Bakıyoruz arkadaşlar burada. Eksi altıyı içine alan aralıklar içerisinde fonksiyon en küçük değerini eksi altıda aldığı için eksi altı yerel minimum karakterli ekstremum noktadır. Tekrar ediyorum. Eksi altıyı içine alan açık aralıklarda ya da kapalı aralıklarda fark etmez. Bakın fonksiyon en küçük değerini nerede alıyor? Fonksiyon en küçük değerini eksi altıda alıyor. Dolayısıyla eksi altı apsisi nokta fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Eksi beş tabii ki hemen yüzde seksen öğrencinin tespit edebileceği gibi x eşittir eksi beş apsisi nokta yerel maksimum nokta.
X eşittir iki, eksi iki apsisli nokta yerel minimum nokta. X eşittir üç apsisli nokta nedir? Söyleyelim. Yerel maksimum. Hatta hatta x eşittir üç apsisli noktadan daha büyük bir değer almadığı için x eşittir üç apsisli noktamız burada ne olacak? Mutlak maksimum nokta. Mutlak maksimum nokta. X eşittir beş, beş apsisli nokta. X eşittir beş apsisli nokta ne oluyormuş? Yerel minimum, ama yerel minimum noktalar arasında en küçük ordinata sahip olduğu için burada özel olarak mutlak minimum nokta olacak. Son olarak x eşittir sekiz apsisli nokta ne oluyor arkadaşlar? Yerel maksimum nokta. Dolayısıyla bu fonksiyonun toplam altı tane ekstremum nokta var. altı tane ekstremum noktanın üç tanesi, üç tanesi maksimum karakterli, üç tanesi arkadaşlar, üç tanesi minimum karakterli oluyor. Şimdi gelelim, gelelim bu anlattıklarımızı, bu anlattıklarımızı türevle bağdaştırmaya. Peki bu anlattıklarımızın türevle ne ilişkisi var? Arkadaşlar bu ilişkiyi kuran teoreme Fermat teoremi diyoruz. Fermat teoremi ne diyor arkadaşlar? Fermat teoremi, Fermat teoremi bir kapalı aralıkta tanımlanan ancak açık aralıkta türevlenebilir. Bakın burası çok önemli. Altını çiziyorum. Türevlenebilir bir fx fonksiyonunun tanımlandığı bu aralıkta bir ekstremumu varsa bu noktada türevi sıfırdır diyor. Tekrar ediyorum. Türevlenebilir bir fx fonksiyonunun tanımlandığı aralıkta bir noktada ekstremumu varsa o noktada türevi kaça eşittir? Sıfıra eşittir. Bazı arkadaşlar türev sıfırsa o nokta ekstremum noktadır gibi yanlış bir bilgiyi akıllarında tutuyorlar. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Fonksiyon türevlenebilir olacak ve tanımlı olduğu aralıkta bir ekstremum olacak. Bu iki hakikat birleşirse o noktada fonksiyonun türevi kaça eşit oluyor? Sıfıra eşit oluyor. Şimdi Yanlış bilinen doğruları ortadan kaldırabilmek için iki tane çok önemli örnek veriyorum. Bir, bu teoremin karşıtı her zaman doğru olmayabilir. Nedir karşıtı? Türevin sıfır olduğu yer her zaman ekstremum nokta olmayabilir. En bariz örnek arkadaşlar, en bariz örnek fx eşittir x küp fonksiyonudur. Bakın fx eşittir x küp fonksiyonunun x eşittir sıfırda türevi sıfıra eşittir. Ama x eşittir sıfır apsisli nokta, ki burada orijinin kendisi oluyor, fx'in bir ekstremum noktası değildir arkadaşlar. Görüyoruz değil mi grafik üzerinden? Burası bir ekstremum nokta değildir. Yine çok önemli bir örnek. Bir fonksiyonun ekstremum noktasında türevinin de olması şart değil. Ekstremum noktada türevinin olması da şart değil. Bakınız mutlak değer x fonksiyonu x eşittir sıfır apsisli nokta mutlak değer fonksiyonunun bırakın yerel minimumunu mutlak minimum noktası olduğu halde mutlak değer x'in x eşittir sıfırda türevi yoktur. Dolayısıyla neyi bilmemiz gerekiyor? Fermat teoremini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Demek ki türevlenebilir bir fonksiyonun türevli olduğu aralıkta ekstremumu varsa o noktada türevi kaça eşitmiş? Sıfıra eşitmiş.